Selamünaleyküm Sait abi. Nasılsın?
İyi şükür. Sabah erken saat İznik yolundayız.
Evet. Bize abi sen bize lafını da kesiyorum ama kusura bakma, hava çok güzel.
Eskişehir.
Müziğin de etkisiyle. Senin bana evvelden anlattığın bir hikaye vardı. İznik yolunda 95'li yıllarda yaşadığım bir olayla alakalı bir şey anlatmıştın. Onu da videoyu çekerken de anlatır mısın?
Evet. Yani yol İznik yoluna verdi. Eskişehir'e gidiyoruz. Buradan vereceğini tahmin etmiyordum. Buraya girince dikkat edersen Orhan Gencebay'ı açtım direkt.
Evet, evet. O yüzden zaten ben de hemen telefonu elime alıp kaydı başlattım.
Normalde çok Orhan Baba dinlemiyorum biliyorsun.
Evet.
Şimdi ben o lise 2, lise 3 yazları çalışıyorum. Çalışırken patronumuz pazarcı. İlk defa benim temiz kıyafetlerle bir işim oldu yani. Daha önce bir inşaatta çalışıyorum babamla. Pazara geliyorum. Çarşamba günü de İznik'te pazar kuruluyor. Salı günü Gemlik'te, pazartesi Orhan Gazi'de, Cuma Karamürsel'de, cumartesi Yalova'da pazarlar kuruluyor. Buraya gelirken erken saat, buranın pazarı çok erken biter. 3 gibi biter giderler. Çok erken geliyoruz. 6 gibi beni evden alıyor patron. Rizeli bir patronumuz vardı. Adam hiç konuşmuyor. Ben de çok konuşkan birisiyim. Zaten böyle yıllar sonra konuşmacı olmak da herhalde oradan geliyor. Çok konuşkanım. Hiç konuşmuyor. Nasılsın bile demiyor. Günaydın bile demiyor.
Zorlanmıyor musun abi peki?
Zorlanıyorum tabii.
Konuşkan bir çocuk ve somurtkan bir adam.
Hiç, hiç. Yani yüzüme bile bakmıyor. Kontağı çeviriyor ve Orhan Gencebay çalmaya başlıyor. Hiç demiyor ki sen ne dinliyorsun? Dinlediğin, istediğin bir şey var mı? Ya da radyo açalım herhangi bir yerden gelsin. Yok. Sadece Orhan Baba dinliyor. Ben de Ferdiciyim. Ve ben onunla çalıştığım 2 yıl boyunca sürekli sadece Orhan Gencebay dinledim. Şimdi o günler böyle geldi aklıma. Böyle tam o İznik'in girişi, böyle güneş de böyle sabah sabah yüzümüze vururdu şu an olduğu gibi. O günlere gittim böyle dediğin gibi bir yaklaşık bir 27-28 yıl öncesine gittim. Yani hayat insana çok şey öğretiyor hakikaten.
Karakterime çok uygun bir iş değildi ama bizim zamanımızda ben yapamıyorum demek ayıptı. Gece 11'de eve dönerdim. O muz kolileri vardır ya, züccaciye, içinde camlar, tencereler, demirler. Yani hakikaten o günlerden benim bel ağrım var hala. Gece 11'de ancak eve giderdim. Ve üstümü değiştirmeye bile şeyim olmaz. O şekilde yatağa atarım kendimi. Sabah kalkar tekrar gelirdim. Hakikaten zordu. Ama işte zor şartlarda zor insan yetiştiriyor. Yine olsa yine bu hayatı yaşardım herhalde.
O şartlarda yaşamasaydın belki şu an Said Ercan olamayacaktın.
Ya tabii kesinlikle öyle. Şimdi gençlerimiz çok çabuk pes ediyorlar. Pes etmemek lazım, direnmek lazım. Bu anılar çok kıymetli anılar. Bu hikayeler bizim hikayelerimiz. Hikayesi olmayan çocuklar yetişiyor. İyi ki bizim hikayelerimiz vardı. Evet, daha güzel olabilirdi. Daha daha güzel anılar kesinlikle olabilirdi. Ama bunlar da bizi biz yapan şeyler. Çok şükür dayanıklılığımızı arttıran şeyler. Şimdiki gençlerimizle böyle hikayeleri daha çok anlatmak lazım. Bazen bana diyorlar hiç anlatmıyorsun. Gençlere örnek olsun diye. İşte bazen de o maruz kalmak gerekiyor herhalde. Bilemiyorum yani. Fakat böyle bir anıya gittik işte Berkan.
Vay be. Peki son olarak gençlere tavsiyen nedir abi? Yani hikayesi olmayan bir gençlik yetişiyor. Evet doğru. Bunlardan bir tanesi de benim diyebilirim kısmen. Ne yapmalılar? Hikayeleri olmaları için ne önerirsin gençlere?
Ya ben hep şunu söylüyorum. Bu arada böyle İznik'in tam içine girerken çok tatlı bir minare böyle bizi beklerdi. Böyle tarihi bir minare, tarihi de bir şehir. O kadar hoşuma giderdi ki. Ama hiç İznik'i o şeyi pazar yerini bırakıp da İznik'i gezme imkanım olmamıştı. Yani adam şunu bile demedi. Ya bir git yarım saat dolaş gel. Şu İznik'i bir öğren. Onu bile dememişti yani. Tabii ben hep şunu söylüyorum. Başkalarının hikayesinde figüran olmaktansa kendi hikayemizde başrol olmayı tercih etmeliyiz. Kendi hikayemiz küçük bile olsa başrolü biz olalım. Başkasının hikayesini çoğaltmak yerine kendi hikayemizin öznesi olalım. Başkasının yüklemi olmayalım. Sen de kendi işini yapmaya çalışıyorsun. Elinden geldiğince genç yaşında iş kurmaya çalışıyorsun.
Evet. Evet.
Bir de tabii Diğerlerine göre değil, değerlerine göre yaşayan birisi olalım. Yani belki o adam beni değiştirebilirdi. Belki ben sessiz bir çocuğa da dönebilirdim. Belki hayata küsüp bir şekilde içime kapanabilirdim o süreçte. Kaderim bir böyle deyip bambaşka bir haleti ruhiyeye bürünebilirdim. Ama ben onu yapmadım. Ben bunun geçici olduğunu, ömür boyu sürmeyeceğini, bir dönem olduğunu, benim okumak için o paraya ihtiyacım olduğunu biliyordum. Ve sabrettim. Yani sabır çok kıymetli bir şey. Zaman her şeyin ilacı diyoruz ya. Geçti gitti işte yani. Geçti gitti. Ama tabii o hakka girdi. Yani o adam gerçekten hakka girdi. Allah selamet versin. O hakkı nasıl ödeyecek bilmiyorum yani. Sonuçta ben hakka girmedim.
800 metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
Burada hakka girmeyen taraf olmak kıymetli. Ya ben işimi güzel yaptım. Ona kazandırdım. O bana güvendi, düşün yani. Ben kasayı tutuyordum yani. Satış yapıyordum o halde. Orada da bir imtihan oldum yani. Düşün, parasızsın ve kasa yapıyorsun. Ve bir kuruş yanlış hesap yapmıyorsun.
Rampaya doğru sağa dönün.
Çok şükür alnımızın akıyla oradan çıktık yani. O yüzden de hamdolsun. Her şey hayat bir fırsat.
200 metre sonra döner kavşaktan 3. çıkışa gidin.
Ben böyle bakıyorum yani o da bir okuldu, bir eğitimdi benim için. O eğitimi geçtiğimi düşünüyorum çok şükür.
Teşekkür ederiz abi verdiğin değerli bilgiler için ve anlattığın hikaye için.
Eyvallah, ben selam gönderiyorum herkese. Bak bu da bir an olarak kalacak işte.
Evet, çok güzel bir anı. Benim için de öyle oldu.
Yani özellikle ben
Teşekkür ederiz.
Döner kavşaktan çıkın.
böyle bu tür anıların Yusuf'a kalmasını çok istiyorum. Allah muhafaza, ileride dünyanın bin bir hali var. Ne bileyim, vefat edersin, hafızanı kaybedersin, unutursun. Oluyor böyle şeyler. Ama bu anıların bir şekilde yaşaması lazım. Özellikle de kendi çocuğunda, değil mi? Kendi seni tanıyan insanlarda, seninle bir şekilde yol dava arkadaşlığı yapan insanlarda kalması lazım.
Tabii.
O manada bu kayıtları da daha çok kaydetmek lazım. Çok çok anı var böyle ama maalesef kaydedemiyorum, kayda geçiremiyorum. Belki biraz daha yaşlanırsak vaktimiz daha çok olur herhalde. Evet.
Bir tane video var ya, ne zaman baba mezara girince mi diye. <laughs>
Ya evet.
Yaşlanınca da artık o zaman da abi üşenirsin, üşeniriz.
Herkese İznik'ten selamlar.
Selamlar olsun. Kendinize iyi bakın.